Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı izlemeyi unutmayın. Videolarımı beğenin. Kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, Baba dizisi çok güzel bölümleriyle ilerlemeye devam ediyor. Baba dizisinden Kadir çok sinirleniyor. Kadir, Emin Beylerin kendi ailesine ev buluyor. Evet arkadaşlar, ailesini o eve götürüyor. Çok güzel bir şekilde yemek yiyorlar. Ve hayatları devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok zor durumda kalsalar da çok güzel bir şekilde yaşayacaklar. Çok güzel yeni bölümleriyle sizlerle olacağız. Teşekkür ederim.